Kaza TEM Otoyolu İstanbul istikameti Kuruçeşme'de meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halindeki tanker Çamlıdere Viyadüğü'nde kayarak makasladı. Sıkışan trafikte Kuruçeşme mevkiinde aralarında yolcu otobüsü, tır ve otomobillerin de bulunduğu 11 araç zincirleme kazaya karıştı. Kazada 5 kişi yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri sıkışan yaralıları çıkartmak için çalışma başlattı. Otobüsten çıkamayan 20 yolcu itfaiye ekipleri tarafından aracın ön camından çıkarıldı. Yolcu otobüsünün sürücüsünün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza sebebiyle TEM Otoyolu İstanbul istikameti trafiğe kapatılırken uzun kuyruklar oluştu. Ekiplerin olay yerindeki çalışmaların ardından araçların kaldırılmasıyla trafik yeniden açıldı.
Abi yol vermek diye bir şey yok.
Bir tane bir teyze var, yaşlı bir teyze. O indiremem merdivenlerden, arabanın açılması lazım.
Abla bu otobüs muavini yaralı mı?
Teyze korkma, düşme, biz buradayız. Sakin.
Abi ters abi. Beyler, beyler, Arkadaşlar inenler şöyle sağ tarafa geçsin.
Ben şu an bırakıyorum. Ben arkamdayım, korkma. Tamam. Onu da al.
Amirim ben de buradayım.
Gel bakalım. Sen benim kucağımda. Kafanıza dikkat edin.
Dur dur, burada dur kızım. Burada dur.
Sizin mi? Tamam. Yavaş yavaş. Tamam ablam, geç. Eyvallah, geç ablam.
Gel oğlum gel. Korkma, korkma. Çantamız vardı.
Yavaş, sakin, yavaş yavaş.